Aa, burada kaydırak var. Batu yok. Bunu buraya kim getirmiş? Batu. Aa, ayıcıklar da burada. Batucuğum. Ah, Batu. Hadi kaydırmak ister misin oyuncaklarını?
Fışkırıyor, fışkırıyor, fışkırıyor.
Aa, orada bir tane araç kalmış. <laughs> Batu. Ya Batman'i görüyorum, seni göremiyorum. <laughs> Hadi çık. Hadi.
Yangın sorunu var.
Yangın mı var?
Evet.
Aa. Hadi ben bir tane kaydırıyorum. Kaydırıyorum. Çok zevkli. Batu. Oo. Bakayım bakayım. Ay Bera. Kaydır kaydır hepsini anneciğim. Aa, tokan çıkmış Batu. Ayakları kaydırıyordun sen. Bera'ya çarpabilirsin. Çok dikkatli ol. <laughs> Çok dikkatli ol. Hadi kay bakalım. Oo! Bera nasıldı? Hadi at bakalım. Ne attığını söyle ama bize. Bakayım ne geliyor ne geliyor. Aa, bir kız geliyor. Bera bak geliyor Bera Bera Bera. Hop kaydı. <laughs> Batu. Şimdi ne geliyor? Aa, bir köpekçik geliyor. Onun sesi çık. Hop o da kaydı. Şimdi
Ayıcık geliyor.
ayıcık geliyor. Batu bir ayıcık yolluyor.
Ters kayıyor.
Ters mi? Ters kayılır mı? Ay Batu, Bera.
Bu da ters kaymayı seviyor.
Aa, o ne? Köpek mi o da?
Evet.
Ama kaydırak doldu galiba Batu.
Evet.
Bakayım o ne? Ay, hep köpek varmış ya. O ses çıkartıyor mu anneciğim?
Evet.
O ne? Tavşan.
Tavşan.
Tavşan da kayıyor. Kay bakalım. Ve deve geliyor. Deve. Bakayım o deveye. Bakayım.
Tıkır tık.
Ay deve. Sen deveye binmiş miydin Batucuğum?
Evet.
Evet, güzel miydi?
Evet.
Bak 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 Bera'ya bak. Bütün oyuncakların yanında kaldı ya. Bak bak bak. Hop. Hadi kaydır. O ne? O ne? Göremedim. Çiçek gibi bir şey. O oraya nereden gelmiş? Kaydır. Hop.
Ay o çok güzel Batucuğum, onu sana.
Bu çalışmıyor anne.
Çalışmıyor, pili bitmiş anneciğim. Onu Reyhan teyze almıştı sana, biliyor musun?
Bu taş kay. Ha?
Reyhan teyze. Hadi kaydır kaydır kaydır.
Biliyorum.
Hop.
Bebek anne.
Evet, yeni doğmuştun sen. O senin ilk oyuncağın, biliyor musun? O ne, balık mı?
Evet.
Yok, kuş.
Kuş bak.
Kuş o, evet. Bera. Hop. Ve hepsi bitti mi?
Fil.
Fil. Bakayım file. Ay çok güzel.
Biz bu file burasına biniyor mu?
Biz file binmedik hiç ama binmeye gidebiliriz istersen. Biniliyor fillere de, çok güzel oluyor.
İstiyor.
Üstünde onların koltuk takıyorlar, biliyor musun Batu? O kadar güzel oluyor ki anne binelim, anne binelim dersin hep deveye bindiğin gibi.
Anne binelim, anne binelim.
<laughs> Hadi başka, onu da kaydır. O deve niye kaymadı? O fil neden kaymadı?
Deve kaymayı sevmiyorum.
Oo, burası her yer oyuncak oldu. Dev kocaman olduğu için kayamıyor mu acaba?
Deve kaymayı sevmiyorum. Evet.
Ve en son beyaz bir ayıcık geliyor. O da kaydı.
Bitti.
Bitti ve Batu geliyor.
<laughs>
Şimdi Batu geliyor. Huu! <laughs> Çok güzeldi Batu. Batu, o arabaları niye dizdin oraya?
Çünkü ben kay.
Ah, çoraplarını çıkartıyor. Şimdi ters kayacak Batu galiba. Kay bakalım. Beracık. Beracık. Dikkatli olalım, tamam mı? Normalde tersten kayılmaz anneciğim. Bay bay yapıyor. Bera da o öyle olmaz ya. Hiç zevkli olmaz ki. Alkış yapıyor abisini Bera. Gördünüz mü? Abi alkış yapıyor.
Bak bu tarz çıkıyor.
Ters çıkıyor. Evet. Çıkabildi mi?
Evet.
Çıkabildi değil mi? Şimdi kaysın bakalım.
Böyle kayacak.
Ay kaydı. Dikkatli, dikkatli. Çok dikkatli ol.
Bak.
Aa, ne yaptın? Merdivenden çık bakalım. Batu hiç güzel değil öyle. Düşebilirsin anneciğim. Ah, burada da at varmış. Bak bak bak. Ah! Abi ne yapıyor Bera? Öyle olmaz de kızım. Öyle olmaz de.
Hanat.
Efendim?
Hanat.
Burada işte at. Gördüm. Bu atın sesi var mı Batu? Bakayım bakayım. Ah! Bak bak, Bera da onunla ses yapıyor. <laughs> Ağzı da kımıldıyor, bak bak bak.
Arkadaşlar görüşürüz.
Abone olun.
Abone olun.
El salla anneciğim. Görüşürüz. Bera. El salla Bera. El salla kızım. Batu, Bera'ya da el sallatsana anneciğim. Bera.